Merhaba arkadaşlar, Hogwarts'ı nasıl kazandım videoma hoş geldiniz. Birazdan size kullandığım kaynakları ve çalışma düzenimi anlatacağım. Ben aslında başka bir bölümde okuyordum arkadaşlar. Ama bölümümden memnun olmadığım için hazırlanıp YKS'ye tekrar girdim ve Hogwarts'ı kazandım arkadaşlar. Benim aslında en başından beri hayalim buydu. Ama aile büyüklerim, oğlum büyü yapmak çok günah, ahiretini mi yakacaksın diyerek buna engel oldular. Ama benim büyücü olmak gibi bir amacım yok. Bağlama büyüleri üzerine yüksek lisans yaptıktan sonra akademisyen olarak devam etmek istiyorum hayatıma. Hayırlısı diyelim. Evet, giriş şakamızı da yaptığımıza göre bu videoda menümüzde Harry Potter filmleri var. Nostaljik videolar yapan birinin her çocuğun severek büyüdüğü Harry Potter serisine bir noktada girmesi kaçınılmazdı. Ben de bayram tatilinde yıllardır izlemediğim bu filmleri tekrar izlediğim bu günlerde bir yandan da neden videosunu yapmayayım ki diye düşündüm ve işte buradayız. O zaman lafı daha da uzatmadan ilk filmimizle başlayalım. Bu filmi en son ne zaman izledim hatırlamıyorum ama bu sefer izleyince bayağı iyi yaşlandığını fark ettim. Benden bir yaş büyük olmasına rağmen hala yaşını göstermiyor. CGI dönemine göre iyi. Filmin atmosfer de fantazi dünyası olduğu için ve yeni bir dünyayı tanıttığı için zamansız hissettiriyor. Roman uyarlaması olan filmler zaten ellerinde tonla materyal olduğu için dünya inşa etme konusunda iyi olurlar. Bu filmde elindeki kaynakları iyi kullanıyor. Daha ilk filmden evrene hem hakim oluyor hem de okulun oyunlarına kadar öğreniyoruz. Gerçi kitapları okuyanların çok tatmin olmadığını biliyorum ama ben okumadım ve bana dolu dolu hissettirmeyi başardı. Zaten uyarlama filmlerin okuyucularını hiçbir zaman bu film kitaplarından iyi olmuş derken duymazsınız. Genelde abi bu ne ki, asıl sen kitabını okuyacaksın, neler var neler şeklinde takılıyorlar. Oyuncu seçimleri de bayağı iyi. Herkes rolüne yakışıyor. Özellikle Snape. Gerçek bir karanlık lord kendisi.
There will be no foolish wand waving or silly incantations in this class.
Film Harry'nin ev hayatıyla başlıyor. Kendisini daha ilk görüşten seviyoruz çünkü gerçek bir gariban. Gariban karakterleri insanlık olarak ayrı bir yere koyduğumuzdan Spider-Man 2 videomda bahsetmiştim. Ve Harry Potter ise garibanlığın dibine vuruyor. Bir yetim olmasının ve kelimenin tam anlamıyla evin merdiven altında yaşamasının yanı sıra ev halkına kölelik hizmeti veriyor. Yabancı sinemanın küçük Emrah'ı desek abartmış olmayız.
Acıların çocuğuyum.
Allah'tan seçilmiş kişi çıkıyor da sefaleti son buluyor.
Sen seçilmiş adamsın.
Babacım seçilmiş adam mı kalmadı? Kimsiniz? Ne film dönüyor burada?
Harry ile birlikte biz de büyücülük dünyasına adım atmış oluyoruz. Dediğim gibi dünya detaylı. Bu filmde ne ortaya koyuyorlarsa sonraki filmlerde onun üzerine inşa ediyorlar. Harry Hogwarts'a başladıktan sonra ebedi rakibi olacak Voldemort'un ölümsüzlük için çalmaya çalıştığı felsefe taşını almasına engel olmaya çalışıyor. Ama ve lakin sevgili izleyenler, bu film bir çocuk filmi. Durun.
Önce bir dinleyin ve unutmayın, bu filmleri ben de seviyorum. Ama 23 yaşında tekrar izleyince fark ettim ki ilk iki film çocuklara hitap ediyor. Karakterler biraz iki boyutlu. Film büyük oranda Harry, Ron ve Hermione üçlüsü etrafında geçiyor ve bunlar biraz karton karakterler. Bir adet seçilmiş kişi, bir adet şaklaban ve bir adet gıcık inek kız. Karakterlerin dinamikleri genelde Hermione ile Ron'un birbirlerine laf sokmaları ve Harry'nin orta yolu bulmaya çalışmasından ibaret. Öyle çok anlam dolu karakterler değiller. Gel diyorsun geliyorlar, git diyorsun gidiyorlar.
Come here, Potter! Now!
Oyuncu kardeşlerimizin de oyunculuğuna laf etmek istemem ama yaşlarından olsa gerek fazla mimik yapıyorlar. Bunlar aslında çok takılınacak şeyler gibi gelmeyebilir size. Gerçi ben de zamanında izlediğimde ayıla bayıla izliyordum ama dediğim gibi 23 yaşında artık 20. kez izleyince batmalar başlıyor. Mesela Ron neden challenge'ları tek tek geçip felsefe taşının saklı olduğu odaya girmeye çalıştıkları kısımda o satrançlı bölümde atı da diğer taşlara yaptığı gibi kenardan emir verip yönlendirmek varken neden sırtına binip kendini zorlama bir şekilde feda etti? Ya da neden bir büyücülük filminde büyü bu kadar az kullanılıyor? Kötü adam Harry'i büyü atarak falan öldürmeye çalışmak yerine bildiğin boğazına yapışıyor. Harry de onu büyüyle falan değil dokunarak alt ediyor.
Just you and me now. I'm gonna touch you.
Neyse, siz bana bakmayın, ben bulmuş bunuyorum. Ha bir de bunlara değiniyorum çünkü sonraki filmlerde bu çocuksu ton ortadan kalkıyor. Ama bunu o filmlere geldiğimizde konuşuruz. Günün sonunda Felsefe Taşı büyücülük dünyasına sağlam bir başlangıç filmi. Ve en güçlü yanı sırtını bize yeni bir dünya tanıtmaya yaslaması. Rahat 5 üzerinden 3,5'u var. Şimdi geçelim ikinci filme. Bu bölümde Harry ve arkadaşları Badeci Hoca'nın Sırlar Odası'na girmeye çalışıyor ve orada başlarına korkunç işler geliyor. Şaka şaka, bu Sırlar Odası o Sırlar Odası değil, o çok daha karanlık bir film olurdu. İlk filmde konuya pek değinmedim çünkü çok da anlatacak bir şey yoktu. Harry ile birlikte yeni bir dünyaya adım atıyorduk. Ama ikinci filmi konusuna girmeden geçmek çok mümkün değil çünkü film çok uzun ve çok fazla şey oluyor. Harry Potter evreninin en itici karakterlerinden biri olan Dobby'nin bir anda Harry'nin odasında belirmesiyle başlıyoruz. Harry Potter evreninin Jar Jar Binks'i. Harry'yi kendi iyiliği için bu sene okulu es geçmesi gerektiğine dair uyarıyor. Çünküsü yok aslında. Ben başlarda sahibi istediği için öyle yapıyor zannediyordum ama sahibi Draco Malfoy'un babası çıkıyor ve kötü bir karakter. O yüzden Dobby kimin hayrına Harry'i kurtarmak için çabalıyor bilmiyorum. Film de bunun için bir sebep sunmuyor. Dobby bir sebepten ötürü Harry'i çok seviyor işte.
Bununla geldim, bununla giderim lan, acele. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum.
Gerçi Harry'i korumaya çalışmasa Harry daha güvende olabilir. Harry'nin yaşadığı ailenin işlerini bozup Harry'e karşı onları kinlendiriyor. Harry'nin okula trenle gitmesini engelliyor. Quidditch oynarken topu Harry'e güdümlü hale getiriyor. Voldemort bu çocuğa bu kadar sıkıntı çıkarmamış olabilir. Neyse efendim, bu bölümün büyük teması ırkçılık. Büyücü ırkçılığı. Soyu büyücülere dayanmayan büyücülere alt insan muamelesi yapılıyor. Hatta ırkçı bir sözcük bile icat etmişler.
No one asked your opinion, you filthy little mudblood.
Öğreniyoruz ki Hogwarts'ı kuran 4 büyük büyücüden biri olan Salazar Slytherin ırkçının önde gideniymiş. Ve Hogwarts'a insan soyluları gönderip orada onları devasa bir yılana yedirttiği gizli bir bölme inşa ettirmiş. Voldemort'un da parmağıyla bu yılan serbest kalıyor ve Hogwarts koridorlarında dolaşıp büyücü soylu olmayanları donduruyor. Ve ne hikmetse kimse kanalizasyon borusu büyüklüğündeki bu devasa yılanı görmüyor. Hadi diyeceksiniz görünce donuyorlar. E kardeşim, tablolarda yaşayan her lafa atlayan insanlar ya da okulun içinde dolanan hayaletler de mi görmüyor? Zaten genel olarak filmde insanların ağzından lafı kerpetenle alıyorsun. Herkes ya bilmece gibi konuşuyor ya da Türk bürokrasisi gibi oradan oraya gönderiyor.
If anybody was looking for some stuff, then all they'd have to do would be to follow the spiders.
Harry ise sesler duyduğunu hocalarıyla paylaşmıyor bile. Bir de yetişkinler öyle böyle sorumsuz değil. Çocukları devasa örümceklere mi göndermiyorlar, koskoca yılanı öldürtmeye mi göndermiyorlar? İki filmdir Harry'i ölümle burun buruna getiren Quidditch'e girmiyorum bile. Yasakçı zihniyete karşıyım ama şu Şeroda oyunu yasaklayın gitsin be kardeşim. Onun yerine çift kale maç yapıp ter atıp dağılsın gençler. Neyse, yine ilk filmdeki gibi Harry Voldemort'la boss fight yapıyor ve onu alt ediyor. Bir de bir sebepten ötürü Voldemort'un eli yüzü fazla düzgün. Herif süper model gibi dolaşıyor etrafta.
Voldemort is my past, present, and future.
Hadi oradan seksi, hadi hadi. Hadi. Jartiyerin gözüküyor. Hadi anam, hadi bakayım.
Bir de bu baş kötü Voldemort'un adı nereden geliyormuş biliyor musunuz? Bu sahneden sonra Voldemort'un karizma fena çiziliyor. Tom Riddle'ı odasında küçük defterinde kendi isminden anagram yaratmaya çalışırken düşünmek çok komik. Neyse, dalgamızı geçtik ama nihayetinde bu iyi bir film. Efektler aralarında çok zaman olmasa da ilk filmden bile iyi. Çocuklar da rollerine daha fazla oturmuşlar. İlk filmi iyi yapan fantastik öğeler de yine sizi içine çekiyor. Ama ne yazık ki ilk filmdeki çocuksu ton duruyor. Filmi izlerken başından büyük işlere kalkışan ve bir şekilde hep şansı yaver giden çocukları görmek bana Home Alone filmlerini hatırlattı. Sonra yönetmenin diğer filmlerine bakarken gördüm ki Home Alone'u da aynı adam çekmiş. Adamın tarzı bu demek ki. Çok da mantık ve derinlik aramamanız gereken ama eğlenceli ve sürükleyici filmler. 5 üzerinden 3 veriyorum. Şimdi geçelim sıradakine.
Siz Harry Potter fanlarının bu adam neden seriyi yeterince övmüyor dediğini duyar gibiyim. İşte istediğiniz kısım geldi. Azkaban Tutsağı bayağı iyi bir film. Önceki filmler için olan tüm eleştirilerimin giderildiği film bu. Artık mantık hataları yok. Varsa da ben fark etmedim. Bolca büyü kullanılıyor, çocuklar rollerine iyice oturmuş ve en önemlisi de artık o çocuksu ton gitmiş. Bırakın çocuksuluğu, bu film karanlık bir film. Hatta yer yer korkunç. Hogwarts'ın etrafında yaratıklar kol geziyor. Filmin renk paleti bile değişmiş. Artık lacivert bir ton hakim. Bu film önceki filmler neyi iyi yapıyorsa ona yüklenip kötü yaptığı şeyleri de düzeltiyor. Kendi ruhu var. Önceki filmler de ruh sahibi olma konusunda fena değildi ama yavan hissettiriyordu. Bu filmin ise sosu bol. Ayrıca sinematografi de aşmış gitmiş bu sefer. Yer yer sanat filmi izliyormuş gibi oluyorsunuz. Yönetmen Alfonso Cuarón olunca normal tabi. Ha bir de bu sefer yan karakterler de hiç fena değil. Snape Baba zaten her filmde döktürüyor ama arkadaşlarına ihanet etme iftirasıyla 12 yılını zindanlarda çürüyerek heba etmiş Sirius Black ve geceleri kurt adama dönüşmekle lanetlenmiş Remus Lupin karakterleri filmin tonuna cuk oturuyor. Bir de bu filmde Dumbledore'un ilk iki filmindeki aktörü Richard Harris rahmetli olduğu için Michael Gambon'la devam etmişler ve Richard Harris'e ayıp olmazsa ben bu Dumbledore'a daha bir ısındım. Richard Harris'in Dumbledore'u naif ve babacan hissettirirken bu Dumbledore daha görmüş geçirmiş gizemli hissettirdi. Ama bu sadece benim düşüncem. Genel kitlenin Richard Harris'çi olduğunu biliyorum. Ayrıca temposu en yüksek olan film de bu. Baştan sona sürekli sizi hoşnut tutan bir şey oluyor. Ekran hiç boş kalmıyor. Bir noktada zamanda geriye gitme bile işin içine giriyor ve zamanda geri gitme konseptini akıllıca kullanmışlar. Zamanda geriye gidip bir şeyleri değiştirmiyorlar. İyi bir zaman yolculuk filminde olması gerektiği gibi zaten gidip yapmış oldukları şeylerin nasıl yaşandığını izliyoruz. Mesela o taşı atan Hermione'ymiş ya da patronun büyüsünü yapan Harry'ymiş gibi. Kısacası ben bu filmi bayağı beğendim. Önceki filmler çocuk macera fantazi filmleri ise bu ürpertici bir gizem fantazi filmi. Twistler bile bu defa şaşırtıcıydı. Ayrıca Harry bu defa filmin adının Harry Potter olmasının hakkını veriyor. Önceki filmlerdeki büyü eksikliğine değinmiştim. Bu defa artık değnekleri sallamaya başlıyorlar. Önceki filmlerdeki gibi şansı yaver gidiyor ve biri onu kurtarıyor değil. Bu sefer kendi işini kendi görüyor. İşte şimdi millet niye bu seriyle kafayı bozuyor anlamaya başladım. 5 üzerinden 4'ü var. Şimdi geçelim sıradaki filme. Bu filmle ilgili hislerim biraz karışık. Bayağı iyi bir finali var ama oraya gelene kadar yolda epey bir oyalanıyor. Kıskançlıklar, romantizme giriş, olimpiyatlar, Harry'nin banyoda hayalet tarafından taciz edilmesi uzadıkça uzuyor. Hikayesi aslında uzaktan fena durmuyor. Bu bölümde Harry, Batman'le birlikte büyücü olimpiyatları gibi bir şeye katılıyor.
Ve aslında olimpiyatlara katılmaya yaşı bile yetmiyor ama Shadowduck'ları sayesinde kendini yine bir sürü maceranın içinde buluyor. Bir yandan bu zorlukların üstesinden gelmeye çalışırken bir yandan da bu olayın arkasındaki gizem perdesini aralaması lazım. Ve bu defa ona yardım edecek kankaları yok. Ki bu Harry'nin karakter gelişimi açısından iyi bir şey. Bu defa Ron ve Hermione'den çok Cedric adlı yeni bir karakter öne çıkıyor. Kendisi Harry'nin olimpiyatlardaki hem dostu hem de rakibi ve filmin sonunda Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Film bunu çok dramatik bir şey olarak sunmaya çalışsa da o kadar umursayamıyorsunuz çünkü aslında Harry ile o kadar da bir şey paylaşmıyorlar. Aslında Ron'un anlam veremediğim kıskançlık ve kabalıklarıyla ve Hermione'nin Rus adamla vakit geçirmeye başlamasıyla Cedric ve Harry arasında gelişen dostluğu pekiştirmek için epey fırsatları varmış. Ama birbirlerine bir iki tüyo vermeleri hariç çok da muhatap olmuyorlar. Yan karakterlere pek odaklanmama aslında sadece Cedric için değil diğer karakterler için de var. Bu filmde Hogwarts'ta Erasmus gibi bir şey oluyor ve Fransa'dan hanımefendiler ve Rusya'dan Sigma Male'lar geliyor. Ama onları da pek tanıma fırsatı bulamıyoruz. Film Fransız kızlardan çok arkalarıyla ilgileniyor.
Always liked looking at them from behind.
Sigma Male'lardan birinin Hermione ile çıkması hariç onlara değinmiyor bile. En çok üzerinde durduğu yan karakter yeni gelen hoca Moody. O da filmin sonunda başka bir adam çıkıyor ve tüm o izlediğimiz sahneler boşa çıkıyor gibi bir şey. Twist olarak güzel olsa da asıl adamı tanımıyoruz bile. Ve sonra kendisini sonraki filmlerde kilit roller oynarken görüyoruz. Yani yazık olmuş. Öğretmenler yine her filmde olduğu gibi asla çocuklarınıza emanet etmemeniz gereken insanlar olduğunu kanıtlıyorlar. Yaşı bile yetmeyen ve kendi rızası dahilinde olmadan adı yazılan bir çocuğu sırf sihirli kupanın içinden çıktı diye müthiş tehlikeli turnuvaya gönderiyorlar. Dumbledore kaç filmdir büyücülerin şahı olarak anlatılsa da daha bir tane akıllı hareketini görmedim. Acaba adı sadece Ildor'du da Dump başına sonradan mı eklendi? Her film Hogwarts'a it kopuğu hoca olarak alması da cabası. Bu kadar güvenlik zafiyatı herhalde bir bizde bir de Hogwarts'ta var. Abi şu hocaları almadan önce artık bir sabıka kayıtlarına bak, ne bileyim GBT'sini falan sor. Önüne geleni okula alıyorsun. Bu dördüncü oldu artık. Aldığın en masum hoca kurt adam çıktı, öğrencileri yemeye kalktı. Neyse, nerede kalmıştık? Filmde çok fazla karakter var ve sürekli üzerinize lore fırlatıyor. Şu gereksiz karakterlerinizi bir kenara çekebilir misiniz? 14 yaşında bir çocuğun hayatını 25. kez tehlikeye atışını izlemek istiyorum ben. Son eleştirimde bu filmde çocuklar biraz fazla kaba. Artık başlarına gelenlerden usandılar mı bilmiyorum ama bayağı dillerinin kemiği yok bu filmde.
Neville, no offense, but I really don't care about plants.
Victor's gone to go and get drinks. Would you care to join us?
No, would not care to join you and Victor.
Sen hayırdır, ne oldu sana, birkaç gündür kangal köpeği gibisin.
Neyse, en azından iyi oynuyorlar. Hermione hariç. Onun kaşı başı ayrı oynuyor.
Şimdi gelelim filmin asıl olayına. Nihayet 4 filmdir adını duyduğumuz Voldemort filmin sonunda ete kemiğe bürünüyor. Dedikleri kadar var mı? Evet var. Bayağı pislik bir adama benziyor. Karakter dizaynı ve oyuncu seçimi çok iyi. Ama Cedric'i haşat etmek dışında pek de bir şey yapmıyor. Bu sonraki filmler için olacaklara dair bir fragman. Film Cedric'in ölümüyle acı bir sonla bitecek gibi olsa da yine bayram havasına bağlıyor ve fırtına öncesi son sessizlik olarak sonlanıyor. Nihayetinde dramaları ve detaylarıyla yer yer yorsa da epikliğinden bir şey kaybetmeyen ilk iki filmin çocuksuluğuyla üçüncü filmin karanlıklığı arasında bir ton yakalayan bir film. 4 üzerinden 3,5'u var. Evet, artık ilk 4 filmi de konuştuğumuza göre bana ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimizde büyüdü keratalar, değil mi?
Kerata kocaman oldu ya.
Evet ya.
Voldemort'un dirilmesiyle başka bir yere evrilen serinin kalan 4 filmini ikinci bölümde konuşacağız. O video çıktığında haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Şimdi ikinci video gelene kadar hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.